Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mirza. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynamayacağız. Farklı bir oyun, Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Ve başlıktan gördüğünüz gibi T N T patlatacağız, hem de yüz bin. Arkadaşlar yani video atamadım, kusura bakmayın. Ve hemen o zaman geçelim videoya. Ama benim bir farkım var arkadaşlar. Diyeceksiniz bu elindeki yumurtalar ne? Benim bir farkım var. İçine bir mil, bir sürü milyon tane olmayacak tabi. Bir sürü hayvan, köylü falan koyacağım. Evet. Yani sizle birlikte şu kısmı yapayım dedim. Bak şöyle bir içine böyle çok büyük bir şey yaptım. Hem de yüz bin yani düşünün. Tam yüz bin arkadaşlar. Hesapladım. yüz bin ediyor. Harbi ediyor. Şunları sizlerle birlikte yapmak istedim. Yani hayvan tabi hepsini sizle beraber koymayacağım. Birazını keseceğim. Öyle yani hepsini görmeyeceksiniz. Şunları sizlerle birlikte bir yaparım. Yapalım yani. Birazını koyacağım sizlerle birlikte. Kalanını keseceğim şeyde, hayvanlarda. T N T'leri sizle beraber yapalım. Çünkü bu, bunu yapmak çok büyük bir uğraş. İçinde bir dakika. Arkadaşlar şunları düzeltelim de tam olsun ya. Bozukluk olmasın. Aynen, bozukluk olmasın, sıkıntı olur. Ben sim-, simetri hastalığım yok ama yani simetrik olmasını isterim arkadaşlar. Hiç yoktan simetrik daha iyidir yani. Simetrik daha hoş olur yani. Gördüm mü affetmem. Başka bir böyle var mı? Şurada bir tane var. Şunu koyalım. Başka şurada bir yok. Onu kontrol etmiştim zaten. Arkadaşlar yani her yer T N T ya. Her yer yani. Çok uzun yap. Çok zor bir şey ya. Şunu yapmak. İçi boş kalacak arkadaşlar. İçine doldurmayacağım yani. Bir zahmet kalsın değil mi yani? Yani. O kadar da değil arkadaşlar, tamam. İnsanız yani. O kadar da değil. Şunları hemen yapalım. Yani ben de merak ediyorum. Daha önce yapmıştım yani. Bu kadar değildi. Küçük de olsa yapmıştım. Çok patlıyor yani. Kasıyor server. Tabi internette bir oyun olmadığı için çok kasmıyor da yani. İnternette olsa zaten patlar.
Şimdi arkadaşlar mükemmel oldu. Hiçbir şekilde, hiçbir şekilde kaçmamaları için şöyle bir kontrol edeyim de kaçmasın. Tamam arkadaşlar. Şimdi evet, şimdi şunları koymaya başlayalım. Bir dakika, biraz aşağı inelim. Şöyle biraz iskelet at koyalım. İskelet at, iskelet at, iskelet at. İskelet at, iskelet at. Tamam. Bu kadar yeter. Yaşlı muhafız koyalım. Oha. Böyle olduğunu bilmiyordum yaşlı muhafızın. Tamam. Tamam. Şöyle koyalım. Yeter bu kadar. Koyun koyalım. Koyun, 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 koyun. Koyun, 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 koyun. Bir sürü koyun, bir sürü koyun, bir sürü koyun, bir sürü koyun. Tamam, yeter. Yani tabii hepsi, bütün yaratıkları da yapmayacağız. Zombi at, zombi at koyalım. İskelet at koyduk. Zombi at da olmaz, olmazsa olmaz yani. Yani nadir bulunan şeyler arkadaşlar bunlar. Koyuyorum yani. YouTube'da bunu yani yapan az kişi var ben. Ben de onlardan biri olacağım. Tamam, yeter o kadar. Gezgin tüccar koyalım. Tabii çok yer kalmadı ama. Allah size dedim, size koy, hepsini koymam dedim ama koyacağım arkadaşlar. Kısa sürüyor zaten. Tamam, yeter. Bunu koyduk, bunu koyduk. Koyun köylü koymadık. Köylü koyalım. Tamam, şöyle yardır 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 yardır. Farklı köyler çıkabiliyor yani. Çift çift falan çıkabiliyor. Sorun değil. Yani ne kadar şey vereceğine bağlı yapıyorum yani. Tamam. Bunlar değil. Şimdi ben diğer şeyleri de alıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi koydum her şeyi. Evet, şimdi patlatacağım. Bir dakika, şurada bir şey gördüm. Bazen yani yanlışlıkla kırabiliyorum, kusura bakmayın. Tamam. Bence bunlar daha fazla hasar görmeden patlattım, kaçtım aga. Abi birazcık kırmışım, kusura bakmayın. Şimdi patlıyor. Oha. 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 Abi şu an çok kasıyor. Şu an kasıyor. Aşırı kasıyor. Abo. Oha. Yuh. Siz birazdan görün arkadaşlar. Her yer patlayacak, gidecek, gidecek. Uh, uh. Her şey ölüyor bak. X P'ler gelecek şimdi. X P'ler. X P'ler geldi. Abi şu an biraz bekleyeceğiz ya.
Kesmek de istemiyorum yani. Direkt size olanları göstereyim. Bence devam edelim. Hadi abi. Aşırı kasıyor ya. Aşırı kasıyor. Böyle bir kasma yok. Yok abi. Yok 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 yok. Bu nasıl kasma ya? Yo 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 yo. Yo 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 yo. Havalarda T N T'ler. Hala hiç gelmedi hiç. O kadar kasıyor ki arkadaşlar. İnşallah sizde video kasmaz. Fotoğraflar kasar da video kasmaz inşallah. T N T'ler. Arkadaşlar ya, arkadaşlar ya. Ama tabii çok şey olacağını zannetmiyorum. Çünkü internetsiz bir oyun olduğu için kasmaz. Hadi be. Var ya, hala kasıyor ya. Böyle bir kasma yok ya. Oyunu parçaladık ya. Vallahi oyunun içinden geçtik. Aha, gezgin tüccarlar ölüyor. Ay yok, gezgin tüccar diyorum ya. Yaşlı muhafız. En son onlar kaldı herhalde. Bir de slime'lar vardı. Onları da koymuştum. Ne be, ne be. Ne yapmışız daha be. Dünyayı parçaladık. Var ya, Minecraft'ı şu an yani. Bitti Minecraft, öldü. Var ya, buradan bir gezgin düşün. Yani şu adını söyle. Yaşlı muhafızlar hayatta kalırsa var ya, ben bir şey demiyorum. Bir tane bir yara-, yaratık falan bir şey hayatta kalırsa, hayvan falan, ben bir şey demiyorum ya. Vallahi o kadar T N T patlattım, ölmezlerse yani ayıp olacak. Hala az bir şey kasıyor ya. Bir tanesi öldü mü? Ölüyor herhalde. Ölüyor aga. Hepsi ölüyor. Hepsi ölmesi lazım ya. Yani. Abi ben dönemiyorum ki, oyun kasıyor. Oyun kasıyor. Aşırı kasıyor yani. Böyle bir kasma yok. Nasıl kasıyor anlamadım ya. Hiç o... Ben ilk defa bu kadar kastığını görüyorum aga. iki saattir hiçbir şey olmadı. Yani oyundan tekrar çıkıp girsem mi onu da bilmiyorum ki. Ne yapacağım şu an hiç bilmiyorum. Vallahi bir de var ya. Hiç şey olmadı ya. Şu an patla, patlatmasam mı diye düşünüyorum ya. Fazla aşırı kastı ya. Hala size bir şey göstermek için yapıyorum. Abi bence ben keseyim. Size bittiğinde gösteririm.
Abi devam ediyoruz. Bitti. Slime'lar hayatta kaldı. Nasıl kaldı ben de anlamadım. Vallahi şu magma slime'ları hayatta kalmayı başardı. Bence en güçlü yaratık onlar olabilir. Dediğim benim yaşlı muhafızlar. Yani işleri bitti. Ben şu an düz bir dünyada olduğum için katman kayısı var hemen altta. Ve şu an ben yaratıcıdayım biliyorsunuz. Abi son hal bu kadar ya. Neyse arkadaşlar, görüşürüz o zaman. Bay bay.